Herkese merhabalar arkadaşlar, söyleyemedim. Bugün sizler birlikte Toca Boca oynayacağız. Bu arada bu benim ilk videom, söylemek isterim. Arkadaşlar normalde bu benim ikinci hesabım, yani YouTube hesabı olarak ikinci YouTube hesabım. Yani bu yedek hesap olarak kullanıyorum genelde. Bu tabletimdeki hesabım, öbürü telefonumdaki hesabım. Bu arada telefonumdaki hesabımın adı da Prenses Mira Gündüz. Bir de benim ikinci videomda arkadaşlar kuzenimle olacak bugün yine akşam. Şöyle yani normalde haftada 1-2 video atmayı düşünüyorum. Ama tabii nasıl desem bu ilk videom olduğu için hani birkaç video üst üste çekebilirim. Neyse o zaman arkadaşlar küçük bir ev turu tarzında bir şey çekeceğim. Ev turu işte, karakter turu. Yani karakter turu olmuyor da neyse işte anladınız siz. Evet, o zaman hemen karakterleri tanıtayım. Bu arada isimlerini falan gösterirken parayla göstereceğim. Çünkü üstlerine dokunduğumda neredelerse gidiyor. Gitti mesela, şu an yanlışlıkla yaptım. Bu arada bornozu ben gecelik olarak kullanıyorum bazen. Haberiniz olsun, yanlış anlamayın. Evet, başlıyorum. Arkadaşlar bu evin en küçük kardeşi. Adı da Ece Nur. Ece Nur da normalde ya Ece ya da Nur diyorlar. Bu en büyük kişi, yani abla, en büyük abla öyle diyeyim. Bunun adı Emily. Burada birisi daha var da bu farklı bir hikayenin kişisi. <laughs> Onu başka bir ayrı bir şeyde yapabilirim isterseniz. Bu baba. Evet, bu babaydı. Bu birden abiyle babayı karıştırdım. Bu baba. Bu da anne. Annenin adı Millie. Bu arada Millie şimdi Queen'den çaldım falan deme. İsmini sevdiğim için koydum sadece. Bu arada Emily ile Millie çok benziyor biliyorum ama isim bulamadım. Büyük ihtimalle Millie'nin ismi değişecek. Ben şu an koydum. Yani normalde anneye hep anne dedikleri için hiç isim düşünmemiştim. Hatta Millie olmasın. Siz direkt yorumlara yazın. Ben sizin yorumlarınızı okuyup bu karaktere o ismi koyacağım. Şu anda sadece herkes anne diyecek ya da hanım falan diyecek işte, kocası. Evet, babanın adı Ay arkadaşlar, kusura bakmayın. Babanın adı Mehmet. Bu arada hepsinin adı İngilizce tarzında ama babanın adı niye Mehmet bilmiyorum. Neyse, abinin adı, abi değil de işte anladınız siz, onun adı da Mark. Evet, bu kadardı karakterler. Şimdi bu arada neden hastanedeyiz bilmiyorum. Öylesine girmiştim. Neyse, şimdi size evlerimi gösteriyorum. Evet arkadaşlar, şuradan hemen gidelim. Bakalım, bu evlerim var. Birkaçını yapmadım diye hatırlıyorum ama birkaçını da yaptım diye hatırlıyorum. O zaman şu en küçük evden başlayalım. Evet arkadaşlar, bura bu şekilde. Burası söyleyemedim. Aslında bu kızın hikayesinin evi. Durun, para dondu. Heh. Yine de tanıtayım. Burası yatak odası. Bu şekilde. Burası mutfak ve oturma odası yapmadım. Çünkü ev küçük yani. Sığdıramadım desem yapmak istemedim. Karışık işte. Bu şekilde. Burada bu ikisi var. Çekmeceler boş. Evet. Burası çocuğun odası. İsterseniz şu anda pek çocuk ve abla garip oldu. Size isterseniz dediğim gibi buranın bu hikayeyi en baştan yapıp çekebilirim. Burası da tuvalet. Bu ev küçük olduğu için hemen bitti. O zaman diğer eve geçelim. Arkadaşlar, diğer evde şu aile evi gösterebilirim. Şu aile evi. Şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar, girdim. Burası giriş. Yani şu kısım, şu kısımdan girdik atıyorum. Burada çamaşır makinesi ne alaka diyebilirsiniz. Bu arada şunu kapatayım. Burada çamaşır makinesi ne alaka diyebilirsiniz. Şey için aslında hem çamaşır odası olarak da kullanıyorum. Bu arada süpürge geldi. <laughs> Neyse. İnşallah sesim duyuluyordur. Birazcık bağıracağım. Ay. Burayı işte çamaşır odası olarak da kullanıyoruz. Burada işte şeyler falan da var. Temizlik malzemeleri. Burada öylesine bir çanta, telefon. Burası bu şekilde asansör. Burası arkadaşlar oturma odası. Bu arada şu kaymış.
Evet, düzelteyim. Bu şekilde. Şunu kapatayım. Niye açıldı? Ha. Hatta şu açık kalsın. Güzelmiş bu. Böyle. Burası yemek kısmı. Yani yemek odası, yemek kısmı ne derseniz işte. Burası mutfak. Bu şekilde. Buzdolabı dolu. Bura boş. Böyle. Burası bahçe. Evet, ikinci kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, burası ikinci kat. Süpürge gidiyor Allah'tan. Burası bebeğin odası. Yani Nur'un. Ben Nur diyorum bu arada. İsterseniz Ece Nur da diyebilirim. Hiç fark etmez. İşte burada şeyleri, bezleri falan var. Burada sağlık şeyi. Böyle. Bu arada bunlar bebek kremi olarak kullanıyorum. Bebek şampuanı, bebek kremi falan diye. Yani küçücük yaşta öyle şey kremleri falan yok. Yanlış anlamayın. Burada kıyafetleri var. Burada şapkaları falan. Burada da emzikleri. Burada anne var bu arada. Bura abinin odası da, abinin odasını değiştireceğim bu arada. Hiç beğenmedim. Hatta sizinle birlikte değiştireceğim unutmazsam. Burası makyaj odası. Ablanın annenin karışık kullanıyorlar. Böyle. Zaten bu arada burada makyaj odası olduğu için burası ablanın odası da. Burada makyaj odası olduğu için normalde bu makyaj masası olan şeyi ben normal şey çalışma masası gibi kullanıyorum. Burası arkadaşlar ablanın odası. Şöyle en çok kıyafeti olan kişi tabii ki de abla. <laughs> Burada şapkaları ve gözlüğü var. Gözlük kullanıyor da şu an gözünde yok. Okula gidiyordu en son. Hikaye yaparken ben bunları tabii ki de düzenleyip yapacağım. Bu neden burada hiçbir fikrim yok. Galiba en son gizem yapmıştım ondan burada. Bu ikisini çöplükteki karaktere veriyoruz. Öyle oluyor. Neyse. Burada ablanın altınları elmas, ay elmas diyorum, altınlarıyla parası var. Bu şekilde. Şimdi abinin odasını yapalım. Bu arada arkadaşlar yaptığım evleri beğenmeseniz bile lütfen yorumlara işte çok çirkin olmuş falan yazmayın. Sizden ricam bu. Şöyle bu dolapla şey dursun. Hatta bu durmasın. Dolabı şuraya alalım. Ay. Dolabı şuraya alalım. Yatak olarak Hangi yatak güzel? Biraz bakıyorum. Hep kız yatağı olarak güzel şeyler buluyorum da erkek odası yapmayı ben beceremiyorum. Annenin odasını da değiştirecektim. İsterseniz sizle değiştiririm. Bunu koyayım. Pek beğenmedim ama olsun. Bir tane de şey koyacağım. Bilgisayar koyacağım. Bu güzel. Evet. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi buraya iğrenç oldu bence. Yani hiç beğenmedim, direkt öyle söyleyeyim. Bu yüzden değiştireceğim. Aklıma bir şey geldi, bir saniye. Baba yatarken atınca. Bunu çok kişi biliyordur zaten ama neyse, yapmak istedim. Evet, şimdi gardıroplarından biri duracak. Bu çok saçma olduğu için direkt atıyorum. Bebeğin yatağı buraya. Burada neden bu bebeği seçtim bilmiyorum ama hoşuma gidiyor bu bebek. Evet, yatak koyacağım. Bu yatak çok şeker. Ben buraya koyayım. Bu kenara annenin çalışma masasını koyayım. Mutfak yerindeydi. Evet, asla olmaması peki. Tam oldu ya. Asla olmaması değil. Asla olmuyor değilmiş. Evet. Buraya bir tane ayna da koyalım. Söyleyemiyorum bazen. Ayna koydum. Başka şey koyacağım, sandalye. Şu çok tatlı. Pek yakışmadı ama neyse. Geç. Heh. Evet, tamam. Evet. Buraya da kıyafetler dizeyim. Sen de güzel bir şey giy şuradan. Güzel değil o da, neyse. Bu arada bu gelinliği annenin, bu da babanın damatlığı.
Ay arkadaşlar, telefon dondu. Ben beceremiyorum tutmayı. Ay. Hele şükür. Evet, baba burada uyusun. Anne de şurada dursun. Evet arkadaşlar, bu ev bu şekilde. Video çok uzadığı için bu şeyde, yani bu bölümde sadece bu iki evi gösterdim. Ve karakterleri tanıttım. Diğer videomda diğer evleri gösteririm. Bir de bir hikaye yaparım. Ya da izlenme olursa bir ne bileyim ev falan yaparım. Neyse, bu videom bu kadardı. Umarım bu kanalı da öbür kanal gibi 54 aboneydim sanırım en son öbür kanalda. Onun gibi birazcık böyle abone toplarım İnşallah. Yani abone toplarım derken <laughs> abone olursunuz anlamında, yanlış anlamayın. Abone kazanırım bu kanalda da inşallah. Evet, videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoya kadar işte ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Pardon. Bir sonraki videoya kadar bu videoya 2 like, <laughs> 3 like, 4 like, tamam 5 like gelirse diğer videoda, diğer video değil o, diğerinden sonraki videoda size bir hikaye yapacağım. Neyse çok uzattım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.